İskenderun'da sabah saatlerinde otobüs ile otomobil sürücüsü yol verme nedeniyle birbirine girdi. Son günlerde trafikte yaşanan şiddet olayları artarak devam ederken İskenderun istikametinden Payas istikametine gitmekte olan otobüs ile otomobil sürücüsü yolda birbirleriyle tartışmaya başladı. Tartışmanın dozu artınca otomobil sürücüsü bir anda otobüsün önüne aracı sürerek park etti. Trafik akışının yoğun olduğu yolda otobüs sürücüsü eline aldığı süpürge ile otomobil sürücüsüne vurmaya çalıştı. Daha sonra diğer sürücü elindeki süpürgeyi alıp otobüs sürücüsüne vurmaya başladı. Sürücü yere düşmesine rağmen vurmaya çalışan kişiyi çevrede bulunan vatandaşlar ayırdı. Trafik akışında yaşanan tıkanmalar öfke patlamasına neden oluyor.